Bir yere gömeriz.
Ay polis geldi. Allah.
Abi polis geldi ya.
Tamam tamam sakin sakin.
Ne yap? Gülelim mi biraz? <laughs> Geliyor mu lan?
Sakin.
Ne yapacak abi?
Ali, Ali.
Dur, kaçma! Takip et. Eğil, eğil, eğil.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun? Paniğe sürükledin beni.
Ali ne yapıyorsun? Ali niye kaçıyorsun adamları? Anlamadan dinlemeden niye kaçıyorsun?
Abi ben biliyor muyum ne yaptığımı? Şu anda aşırı korkuyorum ya.
Oğlum sen niye yattın lan buraya?
Aa! Ne oluyor? Lan! Allah!
Aa!
Allah ateş mi ettiler?
Ateş ettiler! Ne yapıyorsun Ali? Niye kaçıyorsun?
Ay kafam. Kafam mı? Ay, kafam mı vuruldu?
Ya indir kafanı indir kafanı.
Abi niye ateş ediyor ya? Neden ateş ediyor yani?
Bas kafayı bas! Bas kafayı!
Ali ne oluyor ya?
Abi ne bileyim ben anlayamadım.
Ali.
Bu ne oldu buna ya?
Allah'ım yarabbim.
Ali ya.
Abi benzin mi bitti, ne oldu ya?
Of. Ne yapacağız ya?
Tamam ben halledeceğim şimdi.
F B I, teslim ol. C I A, siz çekilin. Dava bizim. Sakın bir delilik yapma evlat.
Allah aşkına Ali, kendine gel. Kendine gel.